Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız. Oyun açıldı. Birkaç maç oynayacağız sizinle. Evet, geliyor. Yüklendi arkadaşlar. Oyunun grafikleri falan çok güzel, size de tavsiye ederim. Bu ne? Maçın oyuncu. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Bir saniye. Karakter ödülü geldi. Siz şansınıza bakalım. Evet. Bunlar geldi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karakterim bu. Bunun haricinde 3 karakterim daha var ama bunların şeyi süreleri bitti işte. Böyle işte. Adım Appleman. Devam edelim. Şimdi maça başladım. Rakip seçeceğim. Umarım kolay bir rakip gelir. Ben de oyuna fazla hakim değilim. Ama bu beni yener ama. Dur, sinirlendirelim biraz. Gol. Öğren de gel lan. Bu oynamıyor. Deli mi lan bu? Yürü git lan.
Lan. Herhalde uf. Herhalde çok sinirlendirdik lan. Hadi bakayım. Ya ama o dondurma olmasaydı o goldü. Bu yanlışlıkla oldu. Hadi. Gol! Son saniyede. Evet arkadaşlar, sizin şansınıza seviye 8'de oldum. Gidip ödüllerimi alacağım. Evet, sıradan paketimizi açıyoruz. Bayağı şey çıktı. Robotnik. Dur bir saniye, ben bir ana menüye döneyim arkadaşlar. Maçı kazandım 5-3. Ne oldu? Tamam, yeni stadyum geldi. Arkadaşlar sizin şansınıza her şey geliyor bugün. Tamam, hadi gidebilirsin canım. Taraf rengi. Taraf rengi ne olsun? Bakalım. Tabii ki de böyle olsun. Böyle olsun, Fenerbahçeliyiz. Bir saniye.
Bir şeye bakmak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Yeni karakter geldi. Yeni karakter geldi isterseniz her şey geldi. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hoşçakalın.